Bir tane vardı ama. Sıfır.
Hani bu taraf? Oo, zor.
Elinden kaçırma da.
Şu an bakalım bu tezgahta neler var. Aha.
Neydim bu?
Evet, ışıkları geldi, görüyorsunuz.
Şey yapma ya.
Işıklar geldi. Evet, hırdavat soran arkadaşlar. Burada da hırdavat tarzı. Kanka bana bir tane şundan alsana ya, duş başlığı. Almasın mı abi? Bak, kurban için testereler gelmiş. Kaç metre abi? He. Misina ipi derken bu ne oluyor abi? Efendim? Ha tamam. Şeyi kesmek için, çimbidamak için.
İyi vallahi abi ya.
İyiyiz abi, seni sormalı.
Sen nasılsın? Yorucu.
Yorucu, sıcak, denize gitmek varken biz bugün buradayız. Burada hırdavat tarzı soran arkadaşlar için şöyle gösteriyoruz. Kolibandı istiyordu anne.
Sarı da. Sarı istiyor ya. Bunlar da bir tık büyük.
Evet, hırdavat soran arkadaşlar. Burası hırdavat dolu. 120 lira. Üstünde yazanları göstereceğim. 120 lira. Oğuzhan bana duş başlığı alsana.
Almıyorum. Ne yapacağım şu şimdi ya?
Bizdeki bozulmuştu. <laughs> Kolibantları ne kadarmış? 20 liraymış. 20 mi? 02 mi yazıyor? Kaç yazıyor lan onda?
Bilmem 20 yazıyor.
Tamam 20'ymiş.
Alacağım mı? Şey nerede? USB girişi nerede ha burada? Şu ne kadar kanka?
Orada da. Kameraya da göster be. 50 lira dedi aham buna.
Ama çalışırsa
Göster görüm göstergeli bir şey.
30'a lazım.
Kırık ama kanka bak.
Kırık oğlum, sen işlere bakacaksın.
Bir şey olmaz. Alma. 50 lira da olmaz yani.
Ama baksana kanka şurada.
Onu alacağına bunu al. Bu ne kadardı? Bir abone iste be. Bakayım nasıl istiyorsun?
Evet, şu anda abone istiyorum.
Bu kadar mı?
Evet. Bak burada kimi gördüm, gel gel gel.
Aha. Abone istiyorduk biz de. Sen nereden çıktın ya?
Sağlamsın ha.
Burada kötü mü olacağız? Hadi bakayım.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi?
Aha.
Bir saniye bir şey söyleyeyim mi? Geçen hafta tespih kaç paraya aldım ben?
5.
Kaç paraya sattım?
Hangi? 200.
Hangi adamı kandırdınız?
Ben kandırırım abi.
Alakası yok. Tespih değerliymiş. Bizim haberimiz yoktu.
<laughs>
Millete hakkını niye yiyorsunuz?
Abi ben katma değer vergisi veriyorum.
Tamam sen de onu bize hediye etsene.
Vereyim sana, tamam al.
Kaç para?
1000 lira vereyim.
Bakayım. Tespihe bakayım mı?
Kanka o benim tespih zaten.
20 lira vereyim. 20 lira. Tam gümüşlerini al. 20 lira vereyim.
20 lira vereyim. Pazardan çık.
Bana hediye etmedin mi sen şimdi?
<laughs> Merhaba abi.
Hediyemiz yok abi artık. Her gün hediye hediye olur mu ya?
Hediye etmiyor ya. Bir tane teybi, CD çalar falan. Hepsine 40 lira verdi.
Şimdi sığdıramıyor.
Ne oldu, sığmıyor mu? 40 liraya aldık.
Emin abi bu sefer çayı güzel yaptı.
O zaman biz de gidelim içelim.
Vallahi güzel.
Ama senden içeceğim ha, haberin olsun.
Ben de para yok.
<laughs> Bu neymiş? Şöyle bir parça var. Bilenler yazsın lütfen. Şurası tekerlekli, burası ne oldu belli değil. Maliye Bakanlığı. Oğuzhan bunu sana vereyim.
Ne ya? Ne yazıyor?
Define.
Define mi? Ne yazıyor ki üstünde? İngilizce yazıyor.
Ne?
Çamaşır makinesi çekmek için.
Ha.
Vay! Biz de yarım saattir.
Onu biz önce gördük abi.
Vallahi en önce ben gördüm ben.
Daha bir ayak bir tane daha olacak. 4 tane olacak.
Çekme miymiş? Çekme miymiş?
Evet.
Ha, 4 tane olacak.
Ağırlığından dikkatimi çekmiş. Öyle ağır ki o.
Kablolar ne kadar? 5 lira mı?
Ama Hikmet abi önce biz gördük ya.
E oğlum size kabloyu siz bana aldınız, bunu da ben size yapın
Yok istemiyorum, tamam.
Yok yok.
pazarlığınızı, arabaya razıyım bak. Şu el fenerini sana niyet aldım zaten.
Yok yok şaka yapıyorum ya.
Bak sana bak.
Şimdi bak abi biz böyle yaparsak fiyat artar ya sen.
Biz deney tüpümüzü aldık.
Yok yok. Bizim adam. Yok yok bizim adam o.
Kanka şu kulaklık güzel bir şeye benziyor ama ve lakin sadece süngerleri yok. Onları da eğer şey yaparsak.
Çıkar telefon deneyim.
Nesil ya çıkar telefon ne demek ya? Bir soralım mı fiyatını?
Bu ne kadar kanka?
Sade petleri yok. Oğuzhan'ın diliyle süngerleri yok.
Oldu.
Hiç pazarlık yapmayacağız bunda. Neden yapmayacağız? Çünkü abi sabahtan beri bizde fiyatlarda yardımcı oluyor.
Ya o senin olsun ya benim olsun.
Abi deneyeceğiz daha.
Ha.
Deneyelim de.
İyi tamam.
Evet, ışıkları geldi görüyorsunuz.
Şey yapma ya.
Işıklar geldi.
Abi biz veririz ya.
Şimdi telefonu da bağladık mı? İki taraftan ses geliyorsa efsane olacak.
20 mi demiştin? 20. Bunu da alsam yanında bir uyar mı? Tamam. Sağ ol. Hakkını helal et.
Evet, bunu da aldık. Bu da 5 liraymış.
Kaç?
5.
5. 10 lira verdim bunlara, şunları da aldım. Tamam.
İnşallah pil fazla ölü değildir.
Kanka ikisi olur mu? İkisi olur mu 20?
Yok ben verdim o tarafı.
Ha verdin mi?
O tarafı verdim.
Şimdi bunu 5'e aldık. Şöyle bir puzzle aldık.
Getir.
Sığmaz sığmaz abi.
4 oyun var herhalde içinde.
Aç.
Hoparlör var abi, sığmaz.
Bir önünü aç.
Yok, bir önü zaten şey açık.
Onu da 15'e aldık. Daha kapalı kutu.
Elimizde taşırız yani, boş ver.
İyi hadi.
Bunu var atalım.
Ha. Alınabilir.
Şey herhalde gaz yağının içine koyuyor. Bu ne kadar abi?
Abi ondan bayağı var ya. Sabah 50 tane vardı, biri geldi aldı. Onlar kaldı. Tane 10 lira.
10 lirayı.
Şey gibi mi acaba, hani şey yapabilir hani ton balığını açıyorlar, içine koyuyorlar ya.
Gaz yağı lambasının içinde dolduruyorsun ya.
O şekilde yapsan yanar mı acaba? Mesela biz de aynısını yaptık. Yanmaz, hepsi yanar abi.
Gaz yağı işte de.
Bir abi o. 7 arıyor ikisi de.
Bence alalım. 5'ten verirse.
5'ten versin, hepsini alalım.
5'ten verir misin hepsini?
Al abi al.
10, 20, 30.
Geri götürmem ya. Ne bu? Haftaya götürsem yine satılır da.
5 burada var.
Kanka 45'ti, onunla beraber 50 yaptı o zaman.
Tamam. 5 aynen.
5 lira.
Başka var mı?
Başka yok. Şu
Şu lambaların durumu nasıl abi ya?
Bunlar kaça Rıdvan? İyi.
ne kadar?
Çalışıyor hepsi. Böyle 50 lira.
220 mi veriyoruz abi buna?
LED bunlar, kendi içinde transformatörü var hoca arkadan. Direkt 220 ile bağlayabiliyorsun. Dur bakayım ama gene de ben...
Az önce de gözüme çarptı. Bu neymiş la?
Su mu çekiyorsun bunda abi?
Evet.
20 liraymış.
Şey tabi pilli şey. Pilli damacana.
Ha, damacana. Şurada bak.
Kaç liraymış?
Bu çok eski modellerden ama herhalde değil mi?
Ama şeyi şu uç kısmı varsa, ha şu kısmı varsa sıkıntı yok, al. Bu
Bu pilli ama.
he?
Bunların şimdi şarjlısı çıktı abi.
Ne oldu?
450 lira.
Hı hı. Selamünaleyküm.
Kolay gelsin abi. İkisi de ha.
450'ymiş.
300 lira usta.
Bu ne kadar?
300 lira olur diyor.
Şu rengin
Bakalım bu tezgahta neler var. Aha. Miş. Pazar artık kapanıyor. Sağlam ürün bulmak zor oldu. Efendim? 150. Şöyle bir şey. 1,5 metre. Şöyle 1,5 metre. Son ne yaparsın abi? Kaç? 350 lira. Şimdi bu tezgahta her şey 5 lira olmuş ama aralara giremiyoruz. Ne oldu yani? Geç bakayım şöyle. Şurası boş, oradan bari bakalım.
Çalıştırma. Ben tutayım sen baş.
Yok 1000 lira değil.
Yok kaç milyar?
Buradan mı aldın?
500'den 250'ye. Evet.
500'den 250'ye.
Bir tane vardı ama. Sıfır.
Hani bu taraf? Oo, zor.
Elinden kaçırma da.
Şu an zor tutuyorum ha.
Şu an durdurmaya çalışıyorum.
Diğer pervanesi dönmüyor.
Fena bir rüzgar veriyor. Dur dur, elin sıkışır.
Zaten parmağını keser. Durdurmaya çalışıyorum ha. Durdu.
O zaman buna bir kontrol montrol bir şeyler yapacağız. Ondan sonra mı?
Telefonda da uygulaması var.
Kamerası da var.
İndireceğim ben.
İyi.
Şurayı açıyorsun, kamerayı istersen buradan kullanıyorsun.
İyi güzel.
Telefonu buraya koyuyorsun.
Şimdi böyle bir şey kaç paraya aldım dedin?
250'ye al.
Tamam, şöyle gösterelim mi kameraya da? Çeşit boldan izlersin artık.
Ne? Nereden?
YouTube kanalından.
Çeşit bol.
Evet.
Abone de ol.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Bu ne işe yarıyor? Işık mı yakıyor? Ne yapıyor?
Ben de bilmiyorum ama daha yeni öğreniyorum.
Ha, ışıkları yanıyor. Ha. Işıklarını söndürüyor. Işıklarını yakıyor. Öyle bir şey herhalde.
Kanalı.
Aynen bak. Bak ters çevirince ışık yanıyor. Çevirince sönüyor. Nasıl?
Güzel.
Bir daha basınca yakıyor. Bir daha basınca söndürüyor. Bu ne? Bu indirip kaldı. Oo, bayağı sağlam falan. Öyle böyle değil ha. Bayağı sağlam.
Vallahi elimi paramparça ediyordu.
Yok yok, elleme. Bu gücü herhalde.
Evet, kumanda gücü bu. Bu sağa solaymış, bu da ön arkaya falanmış galiba. Öyle anladım ben.
Neyse yine bakarsın YouTube'dan, öyle bakarsın. Bir daha durdur bakayım ben. Şimdi burada her şey 5 lira şöyle. 3 boyutlu. Şuralarında hafif bir yıpranma var ama bayağı bir temiz duruyor. Alıyoruz mu?
Alalım. Bu ne? Plak.
5 dedi değil mi hepsine?
Aha. Şurada plaklar var.
Tamam al. Plakları da al. Toplam bir şey yaparız. İçleri dolu mu lan?
Dolu. Ha şunu da al.
Bunda da var. Kim? Bunda da var. Bunda zaten var. Ne o?
Şunu da al.
Ne yapacaksın onu?
Tam tespihlik.
Tam tespih. Sen köfteyi taktın tespihe kardeş. Tamam, resim çekmek için kullanabiliriz. Neyi hesapladın mı?
Şu kutuyu hesapladın mı hakikaten?
5, 10, 15, 20, 20, 30. Tamam işte. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmek üzereyiz. Artık yavaş yavaş elimizi kolumuzu doldurduk.
Gelemiyorum.
Hikmet abi bile doldurdu.
Senin bunlar.
Onlar da bizimmiş.
Hadi gidelim.
Arabaya doğru gidiyoruz. Neler aldık? Gösterir miyiz bilmiyorum. Gösteririz inşallah. Arabaya doğru bir geçelim. Müsait olursak eğer. Yer de müsaitse. Öyle üstün körü bir şeyler gösteririz. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, sonra ne yapsınlar?
Sonra
Abone olmayı unutmasınlar.
abone olacaklar zaten.
Unutmayın yani. Hikmet abi. Hikmet abi abone olmayı unutmasınlar değil mi?
Evet. Lütfen yani. Emeğe saygı.
O zaman arabaya geçiyoruz. Öyle üstün körü bir gösterelim neler aldığımızı da. Ondan sonra hadi bakayım. Şimdi abla bana bir tane çiçek hediye etmez mi?
Yok etmez. Şimdi ben parasını veririm öyle eder.
Nasıl ya?
Öyle bedava yok.
Bu abla bana bir çiçek hediye etmez mi?
Akşama kadar canı çıkıyor kızın. Kızın akşama kadar canı çıkıyor.
Aha. Yok bir tane versen yeter. Yok yok bir tane. Olmaz.
Hayır. Dur, dur, dur.
Gör gör gör. Bak koca bir demet veriyor. Sen bir tane elin titredi. Evet arkadaşlar finali yaptık.
Finali yaptık.
Neler aldık? Bugün bayağı bir şey aldık. Neler aldık onları göstereceğiz.
Doldurduk galiba biz hemen. O zaman başlayalım.
Kaça aldık onları söyleyeceğiz. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğeniyi, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın.
Şimdi ilk izleyenler şu an olmadıysa bile şunları gösterdikten sonra bence olur.
O zaman neler aldık oraya geçelim.
Önce şundan başlayalım. Şöyle bir radyo seti. 40 TL. Eski tip ama olsun yani. Ses, iyi ses çıkartır.
CD çalar, kaset çalar.
Radyosu da var.
Radyosu yeter zaten.
Aynen öyle. 40 lira.
Şöyle bir pil aldık. Pil aldık ama fişiyle beraber aldık. Şöyle 6 watt volt 5 lira.
5 lira. Şu da. Şu 2,5 lira. Şuna baksana bayağı.
iPhone kabı ama kaç olduğunu bilmiyorsun.
Kaç olduğunu bilmiyorum da bayağı temiz.
11 olabilir.
Ondan sonra şimdi şöyle
Oğuzhan biz gelmeden almış bunları bu arada.
şunu ben bizimkiler İbo gelmeden aldım. Şu ev şurada ışığı bozulmuş, patlamış. Bir tane ışık alacağız. Bir de 7 tane çakmak clipper falan var içinde. 60 lira verdim.
Şurası da kırılmış kardeş. Ama bunu çıkartırsan hiç sırıtmaz.
Yani 60 lira verdim. Sabahın ilk saatleri olduğu için şöyle bir kulaklık. Bunu Hikmet abi bize aldı. 20 liraya.
<laughs> Bunda bir ses geldi, bir gelmedi, bir şeyler oldu ama tam anlayamadık.
Evet.
Evde detaylı yine bakacağız.
Bunu depoda bakacağız. Detaylı. Şöyle bir tavla.
Tavlalar bu arada, tavlanın içindeki taşları da pulları da tahtadan böyle.
Hı.
Güzel. Zarları da var.
Hı hı. 40 TL.
40 lira da buna verdik.
Kaçtan? %90'dan mı düştük? 70'ten mi düştük?
Aynen.
Şimdi şu araba.
5 lira.
Bayağı seri.
Şu şöyle takım halinde 40 TL. Ben sadece bunu kabı için aldım. İbrahim ne yapacaksın dedi.
Ama içinde takılar falan bayağı bir şeyler var.
Ha. Öyle 40 TL.
Şöyle göstereyim.
Buraya bizim sahteleri koyacağız. Sahte balıkları koyacağız.
Bundan bir tane daha var bizde.
Şu tespihler. Bunlar namaz tespihi. Tanesi 2,5 lira. Şu kutu 5 lira. Şu kutu da aynı şekilde. Şunu da 5 liraya aldık. İçi de bayağı temiz. Şu akvaryum 30 muydu? Ya 25 ya 30 olması lazım.
Öyle bir şeydi.
İlk defa gördüm ben böyle bir akvaryum. Güzelmiş. Çalışırsa iyi. Şu ekmek kızartma makinesi. Arzum'un 20 lira.
İçi de tertemiz bu arada.
İçi temiz aynen. Bir de marka diye 20 lira verdim. Bayağı.
İnşallah çalışır. Bir tane aldık, çalıştı. Bu da
Çok fazla kullanmamışlar baksana. Ya bir ya iki defa muhtemelen.
aynen.
Şurada plaklar var.
Plaklarımız var. Plakları da 5'ten aldık.
Yani bunlar kelepir yani bunlar.
45'lik oluyor değil mi? Oo, şurada fiyat etiketi var. Bir baksana. Kaç para yazıyor da?
Nerede?
495 lira mı? Aa, o neymiş böyle ya?
Evet, 495. Eskiden 495 ise şimdi daha pahalıdır kanka.
495 euro.
Bir de şu var şöyle. Bunları beşerden aldık tam kapanışta.
İnşallah içiyle dışı aynıdır.
Şu 500 ettik.
Burada 4 tane oyun var, şey var herhalde.
500'lük. Yok bence bir tanesi.
Ha, olabilir mi?
Aha.
Şu mu var acaba?
Şu mu acaba? Şu resim mi acaba?
Neyse.
15 lira.
Alan kişi görecek bunu. Artık. Bunu da bir şey bulamadık artık.
Şu 5 lira.
Bir yanına bir şey almamız lazımdı, onu aldık.
Şu gözlük 5 lira.
Bu da tertemiz bu arada.
Bayağı temiz sadece. Şurası biraz yıpranmış o kadar. Başka şu pil var. O pil bedavaya geldi. Gözün yanında. <laughs> Bir de şurada
Bekle.
30 lira 35 lira olarak değişiyor 700 mililitresi. Biz 10 tane aldık. Tanesi 5 liradan.
Tanesini 5 liradan aldık.
Bu kadar. Bayağı ha şurada.
Bir de şurada robot falan bir şeyler var.
Şurada şu robotu aldık. Önce şunu aldık. Şimdi nasıl göstereceğim işte şurada. Şimdi önce bunu aldık. Sabah zaten denedik. Videoda izleyeceksiniz. Bir taktik ses geldi, gitti, bir şeyler oldu. Motoru çalışıyor dedik. Kaç 40 verdik buna. 40 TL buna verdik. Buna 40 TL verdikten sonra başka tezgahta <laughs> aynısını gördük ama bunu he.
Aynısını bulduk. Dedik ki bunda çalışmayan bir şey varsa bundan alırız. Bundakini ona takarız.
Aynen bu.
Adam etmeye çalışacağız. Bakalım ne olacaksa finalde nasıl bir şey çıkacak. Göreceğiz artık.
Aynen.
Acaba onun kumandası falan da var mı?
Bunun kolu falan yok işte.
Onun var.
Evet, onun var.
Onunla olmayanlar buna takacağız.
Evet, ha şunu aldık.
5 lira da buna demişti herhalde.
Evet. Sonra şu hediyeye Kazım abiden. <laughs> Şu 5 lira. Adaptör 12 volt. Şu çaydanlık alttı. 2,5 lira. Yok 5 lira aldık onu. Yani şunu aldık 50 liraya. <laughs> İbrahim bunu çok diretti. Ne yapacaksın, ne yapacaksın falan diye ama
Ama sayemde 50'ye aldın. 90'dan aşağı düşmüyordu.
tam da nasıl sayende ben söyledim 50.
Ben almayalım dedim.
En son
Baktı almayacağız. Gidiyorduk tam.
hayır, ben 50'de direttiğim için 50 dedim.
Tamam gelelim.
Bu bayağı bir iyi yani Polaroid. Polaroid. Çok iyi gösteriyor baksana.
Gözükmez kardeş.
Gözükür gözükür.
Ha gözüküyor. Dur sen oynatma da ben oynatıyorum sen de oynatıyor. Evet gözüküyor şu an.
Tabii biz bunu denemeden aldık, inşallah çalışır. Çalışmazsa da artık İbrahim bana bir şey demez herhalde.
Demem.
Çalışmazsa da canım sağ olsun.
O zaman videomuzu sonlandıralım.
O zaman yavaş yavaş videoyu sonlandıralım.
Yavaş yavaş toplayalım, dizelim, gidelim.
Yorulduk. Evimize gidelim.
Ne oldu Hikmet abi?
Evet arkadaşlar.
Orada da kediler bizi bekliyor.
Evet. O zaman haftaya görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet, söylemek istediklerini söyle, gidelim.
Videonun tamamını izledikten sonra izlemeden önce de yapabilirsiniz ama izleyin, beğenirseniz yapın. Bizde zorlama yok.
Nasıl yok ya?
Zorlamıyoruz kardeşim bizi. Beğenen beğensin.
İzliyorsa beğensin abi.
Hayır, izliyorsa beğendiyse beğensin yani.
Tamam. Tamam.
Beğendiysen beğen. Yorum yap. Abone ol. Arkadaşlarına öner. O şekilde yani. Bak bu şekilde dedim ben. Diyor şimdi orayı, şimdi orayı
O zaman 17 dakikadan beri çekim yapıyoruz. Hadi kapatalım artık.
o zaman kapatalım.
Başınızı fazla ağrıttı.
Haftaya görüşmek üzere.
Hakkınızı helal edin.